Kardeşlerim benim. Çok özledim be. LSPD. Emekli yüzbaşıydım biliyorsun. Ulan Cabbar. Ne işin var lan yurt dışında senin? Artık polis olduk. Güzel, kutsal bir meslek ama kardeşlerimle o aksiyon dolanlar, o çatışmalar, baş başa çatışmalar, mermileri göğüs germeler bambaşkaydı be. Bakalım acaba bizim patronlar nerede? Ah, eski patronum. Seyfo dayım be. LSPD. Polislik kutsal meslek lan Cabbar. Kutsal ama o kardeşlerimle çatıştığım gibi zevk alamıyorum burada ya. Luis sen misin öndeki?
Yok.
Gençler bir şey değil mi? Yasin.
Sol taraf değil mi abi?
Varsa bir tane alçak araban. Değiştirmemiz lazım seri.
Araç hala duruyor. Öldü biri ekip. Dikkat et, benzinlik patlayacak. Girme girme girme.
Yandaki öldü. Tamam, çekil çekil çekil.
Dön geri şimdi, dön geri oğlum şimdi, dön geri oğlum şimdi.
Dön.
Gir aynı yere şimdi.
İndi. Çok özledim kardeşlerim, çok. Elbet bir gün. Elbet bir gün. Tekrardan buluşacağız. Oy oy. Patronun karşına çıkacak yüzüm bile yok. Şöyle yukarıdan bakalım. Belki olur da beni görürlerse. Polis olduğum için belki vururlar beni be. Ah ulan ah.
Queen 2 10-21.
Vay be. Ulan Cabbar.
10.05.
Son iptal.
Ulan Cabbar.
Sadece eğitiyorum efendim.
Arabalar var.
10.04.
Arabalar var orada.
Adam bir kısa süreli kod.
Patron? Patron mu?
Patron mu? Göremiyorum, dürbünüm de yok yanımda. Ah ulan Cabbar. Özledim lan. Vallahi özledim lan.
Queen 2 kod 21 1023 departman.
Departmana çağrılıyor. Anlaşıldı, 865 intikal ediyor. Oğlum bir şey fren bile tutmuyor lan burada. Oo. Yan dönersek bittik Zülfü. Direkt takla gireriz.
Bir de bunun üstü şeyli bak. Üstü yumuşak, kafanı çarparsan bir şey olmaz da.
Dur, kötüyü çağırma, kötüyü çağırma.
Aynen aynen.
Kötüyü çarpma Cabbar. Heyecanlanıyorum Cabbar. Aa!
İnşallah patron. Karşı karşıya gelmeyiz. Sana sıkacağım ha. Kafama sıkarım be patron. Babamı küçük yaşta kaybettim ben. Daha küçücüktüm. Babamın bana verdiği bir tesbih vardı. Ateşkehri var. Eğer bir gün benim gibi birini bulursan son sözleri bu tespihi git ve ona ver demişti. O tesbih hala bende be patron. Sana vermek için hep bir an kolladım ama bulamadım be patron. Babam gibiydin be Seyfo dayı.